Ben çok geçmişten beri oyun oynayan birisiyim. Gider oyun satan dükkanlarda o zamanlar dört C D, beş C D orijinal olduğunu sandığım oyunları alır yüklerdim. Bir ara o kadar çok oyun çıkıyordu ki yetişemiyordum ve buna da para dayanmıyordu. Yıl iki bin sekize geldiğinde eve internet bağlandı. O zaman bile internette böyle her evde var diyemeyiz. Sürekli internete girer, oyun tanıtım videolarını incelerdim. Fakat bir taraftan da oyun almak için içim giderdi. Sonradan aklıma bir şey geldi. Acaba bu oyunlar internette bulunur mu diye. Çünkü daha yaşım on. Hemen girdim, bir iki tane site araştırdım ve bunları buldum. Oyun Cehennemi, Full Oyun gibi siteler vardı. Bunları bilenler bilir. Tabi bu oyunlarda orijinal sanıp indiriyordum sürekli. Bilgisayarım kaç defa çöktüğünü bir Allah biliyor, bir ben bir de format için götürdüm bilgisayarcı biliyordu. Sonrasında zaten Steam'i keşfetmemle beraber başladım oyun almaya. Tabi zaman geçiyor, oyun alıp oynuyorum ve sadece düz hikayeli oyunları sevdiğim için sadece bu oyunları alır oynar bitirirdim. Oyunları bitirirdim fakat bir tane de ortaçağ oyunu oynamak istiyordum. Tabi o zamanlarda iki bin onlu senelerde hep ortaçağ filmleri, dizileri ünlüydü. Ben de bunun etkisinde kalarak sürekli böyle oyunlar oynamaya çalışıyordum. Ortaçağ oyunları özellikle. Sonrasında Mount and Blade Warband'ı keşfettim. Onu oynadım biraz fakat istediğim oyun tarzı böyle değildi. Yıl iki bin on biri gösterdiğinde bir oyun çıktı. Adı Dark Souls. Kapak resmine baktım, tanıtımına baktım. Dedim ki sonunda fantastik bir ortaçağ oyunu. Hızlıca oyunu aldım. Bilgisayarı açık bıraktım ve iki günde indirdim. Oyuna girdim, ilerliyorum. Anlamadığım bir sürü şey var ve ilk düşmanla savaşırken öldüm. Sonra direkt bir yerden başladım. Anlamadım. Sonra tekrar ilerledim. Aynı düşmanla karşılaştım ve öldüm. Tekrar öldüm ve tekrar öldüm. Sonrasında dedim ki bu iki vuruşta ölecek bir düşman değil. Düzgünce vur kaç, vur kaç tekniğiyle ilk düşmanımı öldürdüm. Ondan sonra dedim ki tekrar buraya dönmemek için bir save alayım. Ve baktım save yok. Neyse dedim, biraz ilerleyince save çıkacak. İlerliyorum, ilerliyorum, save falan yok. Sonradan bir düşmana daha karşılaştım. Beni öldürünce hop en başa tekrar bir daha aynı yere geldim. Ve dedim ki ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Çünkü sürekli ölüp aynı yerden başlamak beni yoran bir şey. Yıllar geçti. Dark Souls iki çıktı, üç çıktı, Sekiro, Nioh, Elden Ring gibi bir sürü Souls oyunu çıktı ve hepsi sevildi. Ve yıl iki bin yirmi beşe geldi. Bu resimde gördüğünüz kişi benim kardeşim Yağız. İşim gereği Yağız'la ayrı şehirlerde yaşıyoruz. O Ankara'da, ben İstanbul'da. Bir gün beni ziyarete geldiğinde dedi ki abi ben Elden Ring oynamak istiyorum. Tamam dedim, açtım P C'yi, geç, girdim sisteme, oyunu aldım. O oynarken ben de izledim acaba ne yapacak diye. Sürekli aynı benim gibi sıkılacak mı diye merak ediyorum. Sonrasında ölüyor, tekrar oynuyor, tekrar ölüyor, tekrar gidiyor, düşman öldürüyor, başka bir yerde ölüyor, tekrardan ve sıkılmadan bunu oynuyor. Dedim ki nasıl sürekli böyle oynamaya devam edebiliyorsun? Benim sabrım kalmadı. Abi dedi bu oyun ölmek için oynanıyor. Dedim ki nasıl? Ölüyorsun ve tekrar doğduğun yere bonfire deniyor. Sonrasında tekrardan nerede ölürsen öl, en son gittiğin bonfire noktasından başlarsın dedi. Deneyim dedim. Bakalım nasıl oluyor diye. Fakat dedim ki bir başlayayım. Başladım, neyse ölüyorum, öldürüyorum, devam ediyorum ve ölüyorum, öldürüyorum. Sürekli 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 bu şekilde devam ederek ilerledim. Ve sonuç mu? Bitti. Peki Elden Ring bit-, bitirince ne hissettim? Elden Ring gerçekten bana R D R ikiden sonraki en özgür oyun gibi geldi. Oyunun sonuna geldiğinde bir sürü öldürmediğim boss, gitmediğim yerler vardı.
Bitirdikten sonra başka yayıncıları izledim. Adam bir mağaraya giriyor. Ben girmedim. Bir itemle boss'u tekte alıyor. Ben uğraşıyorum. Yani herkes kendi oyun oyun deneyimi farklı. Elden Ring, Elden Ring'de şu var. Oyunu bitir. Nasıl bitirirsen bitir. İster tek kılıçla, ister komple bütün full donanımla git. Ama ne olursa olsun bitir. Oyun sana bunu istiyor. Mesela ben en başta Kurt Blade ile, ile beraber bir boss öldürdüm. Öldürdüğüm boss'un aldığım kılıçla ta oyunun sonuna kadar gittim ve oyunu sadece o kılıçla bitirdim. Ondan sonra girdim internete. Bunun için bir wiki var. Yani bildiğin Wikipedia gibi Elden Ring Wiki diye bir site kurmuşlar. Adamlar orada hangi item ne işe yarar, nerede bulabilirsin, hangi boss'u öldürmen gerekiyor ya da hangi mağaraya gittiğinde neyi bulman amaçlandığını hepsini tek tek hepsini yazmışlar. Hikaye kısmında ise böyle net bir hikaye, aslında oyunun sadece bize sunduğu bir hikaye var. Bir de senin yazmış olduğun bir hikaye var. Oyun hikayesinde Elden Ring diye bir dünya var ve o Elden Ring'in merkezinde Erdtree diye bir düzen var. Ve onu yöneten de Golden Order diye bir düzen bulunuyor. Bu düzeni Tanrıça Marika eliyle kurulmuş, kusursuzluk iddiası üzerine inşa edilmiştir. Ama hiçbir düzen tabii ki de sonsuza dek sürmüyor. Bir gün Elden Ring parçalanıyor, nedenini kimse tam bilmiyor. Ama bu kırılma evrenin çürümesini başlatıyor. Marika ortadan kayboluyor, tanrılar birbirine düşüyor, Grace adı verilen ilahi ışık sönmeye başlıyor. Bu olay tıpkı Yunan mitolojisindeki Titanlarla tanrılar arasındaki savaşa benzer. Ama burada savaşın kazananı yok. Yalnızca yıkıntı kalmıştır. Peki biz kimiz? Bu oyundaki hikayedeki görevimiz ne? Biz dışlanmış bir varlığız. İlahi sistem bizi unutmuş ama Grace yeniden seni çağırıyor. Bu çağrıda kaderin değil iradenin sembolü diye nitelendirebilir. Oyun büyüklüğüyle etkileyici fakat pürüzsüz değil. Araştırdığımda ilk çıktığında P C tarafında optimizasyon sorunları, F P S düşüşleri olmuş tabi. Ben yıllar sonra oynadığım için bunların hiçbirini yaşamadım. Bölüm tasarımları görsel açıdan çok iyi fakat süper diyemeyiz. Özellikle açık alanlarda dokular çok zayıf. Yani diyorsun ki böyle büyük bir oyunda, böyle güzel bir oyunda biraz da kalite, grafik kalitesi arıyor insan ister istemez. Ses tasarımları ise paha biçilemez bir durumda. Bazı bölgelerde müzik öyle bir giriyor ki sanki bir törenin içindeymişsin gibi hissediyorsun. Bazen de öyle yerlerde müzik kesiliyor ki gerilimi iliklerine kadar hissediyorsun. Diyorsun ki buradan bir şey gelecek. Velhasıl kelam. Diyeceğim şu ki Elden Ring bana sadece reflekslerimi değil sabrımı da test ettirdiği yeri geldiğinde. Her yenilgiden sonra aynı boss'a tekrar yürürken aslında onun değil kendi korkularımla savaşıyordum. Souls oyunlarında yapabilir miyim diye. Fakat sonunda bitirdim. Oyun beni cezalandırmadı. Bana Souls oyunlarını nasıl oynayacağımı öğretti. Her defasında biraz daha sabırlı, biraz daha dikkatli oldum. Tabi bunu on iki on üç yıl sonra aradan yapmak ayrı bir durum. Ve sonunda o ekran kararında yalnızca bir zafer değil bir farkındalık hissettim. Her oyuna, her oyun türüne bir şans vermek gerektiğini ve onların nasıl oynanması gerektiğini. Her oyun hikayeli türde oyun oynanmayacak. Evet, video bu kadardı. Kanalımızın ilk videosu. Anlatımda biraz eksiklik olmuş olabilir. Daha ilk, ilk kayıttı bu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyun türün ya da hangi oyunu incelememi istediğinizi yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.